Evet arkadaşlar, şimdi de denge konusunu anlatacağım. Denge dediğimizde iki şartı var dengenin. Birincisi toplam kuvvet sıfır olacak. Toplam kuvvet sıfır olacak demek, kuvvetin yatay bileşenleri toplamı sıfır, kuvvetlerin düşey bileşenleri toplamı sıfır olacak. Dengenin ikinci şartı da toplam tork sıfır olacak. Yani toplam tork sıfır olacak dediğimizde bir tarafa doğru döndürücü etkinin toplamı diğer tarafa doğru döndürücü etkinin toplamına eşit olacak. Denge dediğimizde bu ikisinin aynı anda gerçekleşmesi gerekir. Biri yetmez. Hem toplam kuvvet sıfır olacak hem toplam tork sıfır olacak. Gelelim kesişen kuvvetlerde dengeye. Eğer kesişen 3 kuvvet dengede ise 3 şey bilmeliyiz. Birincisi ne demiştik? Toplam kuvvet sıfır olacak. Toplam kuvvetin sıfır olması demek kuvvetlerin toplamı. Yani F1 artı F2 artı F3'ün sıfır olması demek. Peki 3 tane kuvvet alalım. F1, F2, F3. Şimdi bu 3 kuvvetin bileşkesinin sıfır olduğunu biliyorsak o zaman şunu da bilmeliyiz. Herhangi ikisinin bileşkesi üçüncünün zıttı. Yani F1 ile F2 eksi F3 olmalı ki toplam kuvvet sıfır olsun. Nasıl? Şöyle işte F1 ile F2'nin F3'ün zıttı olması lazım. Aynı doğrultuda, aynı büyüklükte, ters yönde olacak. Bunu hepsi için söyleyebiliriz. Yani F2 ile F3'ün vektörel toplamı F1'in zıttı olmalı. Ya da F1 ile F3'ün toplamı F2'nin zıttı olmalı ki bu gerçekleşsin. İkinci olarak bilmemiz gereken küçük açı karşısında büyük kuvvet bulunur. Yani eğer biz burada Alfa küçük beta, beta küçük gamayı biliyorsak. Nedir alfa? Alfa dediğim arkadaşlar işte bu. Alfa karşısındaki kuvvet açı küçük olduğuna göre büyük olacak. Demek ki F1 en büyük. Beta dediğimde şuraya da beta diyeyim arkadaşlar. Beta'nın karşısındaki kuvvet kim? Değmediği komşusu olmayan F2. O da büyük olacak. En küçük gamma olduğuna göre şuradaki açı gamma. İşte gammanın karşısında da F3 var. O zaman en küçük kuvvet en büyük açının karşısındakidir diyeceğiz. Geldik üçüncü bir bilgi daha bilmemiz lazım. Kesişen 3 kuvvet dengede ise Lami teoremini kullanabiliriz. Lami teoremi diyor ki her bir kuvvetin karşısındaki açının sinüsüne oranı birbirine eşittir. Yani F1 sin alfa, F2 bölü sin beta, o da F3 bölü sin gama'ya eşit. İşte denge dediğimizde arkadaşlar bu üç bilgiyi kullanacağız. Tekrar edersek kesişen 3 kuvvet dengede ise toplam kuvvet 0, yani herhangi ikisinin bileşkesi üçüncünün zıttı olacak. Küçük açı karşısında büyük kuvvet bulunur diyeceğiz ve Lami teoremi de geçerlidir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, artık soru çözmeye geçebiliriz.